Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Milli İstihbarat Teşkilatımız devreye girdi. Gara'da Tekin Okan etkisiz hale getirildi. Kıymetli takipçilerimiz, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Gara'da düzenlediği operasyonda Türkiye'ye yönelik birçok saldırının faili terör örgütü PKK-KCK'nın sözde drone sorumlusu Deniz Bahri Kod adlı Tekin Okan etkisiz hale getirildi. Terör örgütü PKK-KCK'nın sözde drone sorumlusu Tekin Okan, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Gara'da düzenlediği nokta operasyonla etkisiz hale getirildi. Etkisiz hale getirilen teröristin 2018 yılında Şırnak şehir merkezine, 2021 yılının başlarında Diyarbakır ve Batman Havalimanı'na drone yapılan saldırıları yönettiği, saldırılarda kullanılan dronların projesini ve imalatını yaptığı tespit edildi. Geçtiğimiz yıllarda Türkiye'de güvenlik güçlerine yönelik drone saldırıları düzenlemesi nedeniyle MİT tarafından hedef listesine dahil edildi. PKK-KCK tarafından Suriye'den ve Irak'tan güvenlik güçlerine ve sınır illerine yönelik gerçekleştirilen eylemlerde Tekin Okan'ın geliştirdiği dronlar kullanıldı. Bölgedeki güvenlik güçlerine karşı çok sayıda eylemde bulunan Okan, MİT'in saha ajanlarını devreye sokmasıyla takibe alındı. MİT'in saha ajanları Tekin Okan'ın dronların imalatı ve yönetiminden sorumlu olduğu için Irak ve Suriye arasında sürekli hareket ettiği bilgilerini elde etti. Uzun süren takip faaliyeti sonrasında Irak ve Suriye arasındaki harekat rutinine MİT saha ajanları dahil oldu. MİT saha ajanları tarafından gelen güncel bilgiler neticesinde Irak Gara'da gerçekleştirilen operasyonlarla etkisiz hale getirildi.